Merhabalar, bugün sizlerle birlikte bir yani koronavirüsten korunmak için bir maske yapacağız. Çok kolay. Siz elinizdeki malzemelerle de yapabilirsiniz. Hemen maskemizi yani malzemelerimizi tanıtmaya başlayalım. Ee, maskemizi yapacak bir adet makas, bir adet zımba, bir adet böyle bir lastik, çok geniş. Siz de alabilirsiniz. Böyle bir e, eşine bulamadığımız bir çorap. Evet, hemen şöyle ben e, video başlamadan önce çorapları böyle ucundan şöyle kestim. Evet. Şimdi maskemize başlıyoruz. Evet, şu malzemelerimizi önce bir şöyle alalım. Bizim ihtiyacımız olan şöyle bir ipimizi bir alalım. Tamam, şöyle çevirelim maskemizi. Doğru olsun. Evet, önce şu maskemizin ucunu şöyle yapalım. Ve maskemizin burasını böyle yapalım. Ondan sonra şu e, dur ama ben bunu nasıl yapacağım? Bir saniye. Böyle yapacağız. Ondan sonra şu ucunu şöyle yapacağız. Ve ikinciyi de şöyle zımbalayacağız. Zımbaladık. İki taraf yani bir taraftan zımbaladık. Sonra şöyle Allah. Bir saniye. Tamam, şöyle ve ve böyle ve ve böyle. İnşallah maskemiz evde kal Türkiye'm. Bay bay. Maskemizi de en son bir takalım. Bakalım nasıl olmuş. Maskemiz gayet güzel olmuş.